Sayın seyirciler, Take Off'tan hepinize iyi pazarlar. I F T C'de simulator uçuşunda yanımızda sevgili Korhan Abay var. Korhan abi hoş geldin öncelikle.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, hemen şimdi senin çok farklı bir yönünü bugün insanlara anlatmaya çalışacağız. Çoğu insan biliyor, sen lisans sahibi pilotsun.
Evet.
Ee, öncelikle bu tesis hakkındaki düşüncelerini gördün, içeriği de gördün. Birazdan beraberce uçacağız. Hemen ilk fikirlerini alabilir miyiz?
Vallahi ilk fikirlerim çok etkileyici tabii. Ben buranın açılacağı, yapıldığını duymuştum, hazırlandığını ama hiç içine girmemiştim. Ee, çok etkileyici. Ee, bayağı yüksek teknoloji gerektiren bir iş, çok pahalı bir iş bu.
Evet.
Türkiye'de de yapılmış olması çok iyi. Sanıyorum dünyanın dört bir yanından e, pilotlar gelip burada e, simulator eğitimlerini yapıyorlar şimdi.
Doğru, doğru.
E, o Türkiye için de bir kazanç tabii.
Hı hı.
Bizler için çok büyük bir kazanç. Çünkü e, bu simulator hakikaten uçak gibi bir şey. E, eğitim açısından vazgeçilmez artık. E, pilot eğitiminin, pilotaj eğitiminin çok önemli bir parçası.
Kesinlikle. Zaten olmazsa olmazlarından mecburi de belli bir saati burada da yapmaları gerekiyor.
Artık öyle. Evet. Evet.
Peki sen, e, çift motorlu, tek motorlu uçaklarla şimdiye kadar uçtun ama herhalde bir airline uçakta gerçek olmayacak ama simulator birebir aynısı. İlk defa uçacağız beraberce seninle.
Doğrudur. Ee, ben e, e, tabii küçük uçaktı ama çift motorlu kabin basınçlı bir uçağım vardı.
Hı hı.
Şimdi satıldı o gitti epey bir süredir. Ee, çok da zordu tabii onun bakımını yapmak burada.
Hı hı.
Ee, Türkiye'de çok zor bu işler. Ee, onunla bir sefer e, Sun Express'in yolcularını, e, pilotlarını e, Atina'ya uçurmuştum onların simulator eğitimi için.
Hı hı. Evet.
E, dolayısıyla Boeing simülatörü vardı galiba orada.
Boeing.
Orada bir kere uçmuştum ama çok zor. Yani simulator aslında asıl uçuştan belki daha bile zor.
Peki şimdi istersen beraberce kokpite geçelim ve test edelim bakalım neler yaşayacağız, hep birlikte görelim.
Eyvah. Eyvah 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 rezil olacağız demektir. Eyvallah. Buyurun.
Estağfurullah kaptanım, buyurun lütfen.
Teşekkür ederim.
Evet Korhan abicim, tekrar hoş geldin simülatörümüze.
Hoş bulduk.
Kaptan koltuğuna yılların pilotu olarak oturdun. Ee, şimdi İstanbul üç altı sağdan bir kalkış yapacağız birlikte. Ee, kısa bir dönüşe tekrar bir iniş gerçekleştireceğiz. Tabii bu sefer iş biraz farklı. Airbus A üç yüz yirmi ile uçacağız.
Evet.
Hemen, e, ilk düşüncelerini alayım.
<laughs>
Nasıl bir uçuş bekliyorsun? Neler düşünüyorsun? Onları öğreneyim senden.
Vallahi hiç joystickli uçakla uçmadım. Ee, ilk eğitim uçaklarımız bin dokuz yüz doksanda eğitim aldığım zaman ilk P P L eğitiminde onların e, öyle ortadan joystickli bir şeysi vardı ama ondan sonra hiç joystickli uçak bilmiyorum.
Hı hı. Evet.
Ee, bir defa onun zorluğu var. İkincisi koskocaman bir uçak. Simulator de aslında asıl uçuştan biraz önce söylediğim gibi daha zor gibi. Onun için heyecanlıyım.
Peki o zaman, e, bir an evvel kalkalım, o heyecanı yatıştıralım istersen beraberce.
Tamam. Sürçü uçak edersek affola.
<laughs> Ben elimden geldiği kadar <clears throat> first officer'lık yapmaya çalışacağım sana.
<laughs>
E, şu anda hazırız kalkış için.
Lütfen. Hadi kalkış. Veriyorum gazı.
Tamam.
Throttle. Kaç bizim kalkış hızımız?
E, yaklaşık yüz kırk knotlara yaklaşırken kalkacağız. seksen knot'u geçtik şu anda.
yüz yirmi oluyoruz.
V bir şu anda.
yüz kırk.
Rotate.
Rotate. Rotate. Galiba kalktık. yüz altmış. Evet.
Evet.
İniş takımlarını alabiliriz.
İniş takımlarını aldım.
E, yavaşladı, duruyoruz.
Şu anda auto throttle'ı açtım ben. iki yüz yirmi knot'ta kendi sabitleyecek hızımızı.
Kendisini sabitliyor, anladım.
Onun haricinde kontroller sende Korhan abi.
Tamamdır. Peki trim'i de kendi yapıyor anladığım kadarıyla.
Trim'i de tamamen kendi yapacak.
Şimdi bu arada bir üç yüz altmış dereceden çok hafif bir kaydık. Pekala. Soldan dönüyoruz.
Bir, biraz daha tırmanabilirsin istersen.
Oo, çok key-, keyifli. Öyle mi? Ha tabii bizim uçaklar gibi bu.
Evet, şu anda
Ben öyle düşünüyorum. bin beş yüz feet'te yapıyorum <laughs> meydan turunu.
iki bin beş yüz üç bin fite kadar rahatlıkla çıkabiliriz.
Tamamdır.
Toplam kaç saat uçuşun var Korhan abi uçaklarda?
Benim, ee, bin üç yüz.
bin üç yüz saat.
Şimdi tam şeye, güneye dönüyorum o zaman, değil mi?
Evet, yüz seksen başa döneceğiz.
yüz seksene dönelim. Geldik galiba, değil mi?
Tabii şimdi pilot olunca da direkt full konsantrasyon. Ekranlarda sevgili Korhan abinin gözleri iki bini sabitliyor.
<laughs> Ama hala tırmanıyoruz sanki. Yok, şimdi oldu. Şimdi oldu.
İstersen otopilotu da alabilirim ama keyfini çıkart yani manuel olarak.
Yok, hayır, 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 hayır. Katiyen. Ama hafif şeyi, türbülansı da verdin yani.
Hafif biraz tabii zorlamakta fayda var.
Sonuçta.
Evet, türbülans var ama hani havacılık tabiriyle şu anda ip gibi uçağı tutuyorsun bu arada tabii.
Vallahi ne bileyim, kendi gidiyor gibi geliyor bana. Evet, geldik.
Yok, şu anda tamamen sen.
bir sekiz.
Evet.
Şimdi denize doğru gidiyoruz.
Ee, sende Cessna üç yüz kırk vardı.
Cessna üç yüz kırk vardı, evet.
Çift motorlu.
Çift motorlu, kabin basınçlı altı kişilik bir uçaktı. Yani iki, e, pilot artı dört yolcu.
Peki sonra sattım ve hani uçmuyorum dedim. Daha evvel de sohbet ettik seninle.
Evet.
Neden peki Korhan abi?
Neden? Sebep şu, yani Türkiye'de aslında çok işkence ediyorlar, e, sportif havacılıkla ilgilenen insanlara.
Hı hı.
Bana da olmadık zorluklar çıkardı. Yani bütün arkadaşlara çıkartılan zorluklar gibi. E, o kadar zorlukla uğraşıp hem de o kadar pahalı bir işi yapmak, e, sonuçta, e, biraz zül geldi doğrusu. Bir de, e, tabii bin üç yüz saat uçtum, gece uçtum, gündüz uçtum, I F R, V F R her türlü uçtum. Yani hevesimi de epeyce aldım ben on beş on altı yıl boyunca.
Hı hı.
Dolayısıyla artık, e, yeter arkadaşlar dedim. Sizinle daha fazla uğraşamayacağım.
Soğuttular tabiri caizse. Biraz öyle.
Soğuttular değil tabii, havacılığı yine çok seviyorum ama o kadar da acı çekemiyorum yani şey için.
Yurt dışında da mutlaka çok fazla uçmuşsundur. Yani yurt dışında havacılığı da takip ettim mutlaka.
Uçtum. Uçtum.
En büyük fark nedir sivil havacılık adına söyleyebileceğim?
Sivil havacılık adına en büyük fark işte orada sivil havacı, yani sivil havacılık dediğim bu sportif küçük uçaklarla yapılan havacılığı çok, e, destekliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
En azından kösteklemiyorlar. Çok büyük kolaylıklar var. E, Türkiye'de maalesef bu yok işte.
Ee, bir sürü küçük uçaklar için meydan var falan.
Evet, yaklaşık altı mil açıldık şu anda. Evet.
Bizde maalesef bunlar çok yok.
En büyük sıkıntı da o, bir türlü yaygınlaşamadı. İstanbul'da bile Hazar F M var.
Maalesef, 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 maalesef.
Sabiha Gökçen'den İstanbul Havacılık Kulübü uçuyor. O da ama trafik arttıkça daha ne kadar devam edecek onu da bilmiyoruz tabii ki ama.
Evet, evet.
Evet kaptan, biraz uçuşumuz hakkında da bilgi verirsen ne durumdayız şu anda?
Kaptanım şimdi esas bacağa giriyoruz üç altı için. Ee, iniş için yaklaşıyoruz. Deniz üzerinden yaklaşacağız. Kuzeye doğru üç altı pisti olduğuna göre.
Hı hı. Şu anda esas bacaktayız. Pist sol tarafımızda.
Esas bacaktayız hala.
Ee, throttle'lar da tamamen senin kontrolünde.
Evet.
Hız artıyor şu anda. iki yüz altmış knot'a kadar çıkıyoruz.
O zaman biraz daha kısaltıyoruz. Biraz daha kısıyorum.
Evet, idle'ları çekebilirsin.
Öyle mi?
Toparlasın. Evet.
bin dört yüz feet'teyim. bin dört yüz elli feet'teyim falan.
Yüksekliğimiz gayet iyi. Yaklaşık beş mil açıktayız pistte.
bin beş yüz güzel, evet. beş mi güzel. Ha, orada bir şey.
Pist orada.
Geri dönüyorum. Geçtik pist çünkü. Biraz geçtik.
Tek sorunumuz biraz hızlıyız. İstersen speed brake açayım.
Evet, hadi speed brake'leri açalım. Bir de birazcık keskin bir dönüş yapacağız tabii. Ha, evet, ışıkları görüyorum. bin iki yüze düştüm. Mecburen irtifa veriyorum. iki yüz yirmi süratimiz.
Şu anda düşüyor hala.
One thousand.
Ama burada karşılamak zor olacak. Biraz kötü yaklaştım. Yani esas bacaktan geç çıktım. Değil mi?
Biraz öyle oldu. V F R gibi yaklaştık şu anda hocam.
Evet, V F R gibi öyle.
Sink rate. Sink rate.
Tamam, tamam, tamam.
Flaps.
Tamam, panik yapma, tamam.
Low. Flaps.
yüz seksen fitteyiz değil mi?
Evet. Evet, full flap. İniş takımlarımız açık. Sürat kaybediyoruz yalnız.
Açık.
Biraz sürat verebiliriz.
Biraz aşağı indiriyorum. Evet.
Evet.
Şimdi karşılıyorum.
Kesebiliriz gazı hocam.
Hocam gazı kestik galiba. Kestik.
Evet. Ve pisti karşıladık zaten.
Two hundred.
iki yüz güzel. Biraz bu tarafa gel bakayım yavrum. Gel bakayım yavrum şöyle şu tarafa. Gel.
One hundred.
Aferin sana. Hadi bakayım. yüz güzel. Hı. Baba.
Fifty, forty, thirty, twenty, retard, five.
Hadi be. Biraz zor bir iniş oldu.
Reverse'leri açalım.
Nereden açıyorduk?
Ön taraftan hemen şöyle yardımcı oldum.
Tamam, sen açıver. Hah, yaşa. Kule Airbus üç yüz yirmi sağdaki ilk taxiway'den terk ediyoruz.
Priority left.
O taraf hocam sağdan serbest.
Serbest dedi. Çok keyifli ya. Zor ama. Yani ilk başta zor. Sonra alışınca olur tabii de.
Ama birkaç kere daha geldikten sonra hiç problem olmayacaktır mutlaka ama bir kere kontroller çok farklı dediğin gibi.
Tabii tabii ondan sonra kolaylaşır. Evet, çok bayağı farklı.
Özellikle joystick biraz işi bozuyor Korhan abi.
Evet ama alışıyorsun ya orada. Hadi burada durdurayım mı? Park yerine götürelim mi?
E, yok, burada durdurabiliriz.
Durduk.
Geçmişler olsun diyorum.
Hocam teşekkür ederim. Kötü bir yaklaşma oldu ama tabii o Bu uçağın şeysine alışamadığımız için.
Evet, ilk defaydı ama gayet sonra da topladık. Çok rahat bir şekilde pisti karşıladık.
He, kırmadık Allah'ını.
Herhangi bir problem. Evet, uçağı kırmadık.
Uçağı kırmadık değil mi? Tamam.
Birebir şey, herhangi bir hilemiz, hurdamız yok.
Ne oluyor baba? Ha, reverse'te ya.
Gayet indik. Evet, onu açalım.
Nasıl açılıyor?
Bir ileriye doğru ittik mi düzelecek.
Ha, bak reverse'te geri geri gitti. <laughs> Çok güzel.
Parking brake'leri de açalım.
Nerede? Açtım.
Onları da
Bunlar mı?
evet, şuradan set ettik.
Net ettik.
Korhan abicim, e, I F T C'nin de sana bir hediyesi var. Ufak bir sertifika.
Çok teşekkürler.
Bu konuda işleyeceğiz çıkışta.
Logbook'a da işleyelim. Evet, on beş dakika uçtum.
Mutlaka, çünkü birebir sayılıyor.
<laughs> Çok güzel.
Çok teşekkür ediyoruz renk kattığın için.
Harika.
Çok sağ ol, ayaklarına sağlık diyorum.
Ben de teşekkür ederim. Çok keyif oldu hakikaten.
Çok sağ ol.
Sağ olun, var olun.